Namussuz var, namussuz şerefsiz var. Namussuz şerefsiz var. Kemal! Oğlum sokağındayım lan. Oğlum o kadar kanımı döktüm lan buraya. Kemal Temel! Oğlum kendini al aşağı. Al aşağı. Kendini al aşağı. Kemal Temel. Herkes balkondan, camdan uzak dursun. Herkes benden uzak dursun. Kemal Temel, o kadar delikanlısın oğlum, insene aşağı. Oğlum insene aşağı, hadi seni bekliyorum bak. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Efendim abi. Abi beni bıraktığın yer var ya. Şu an sana, şu an sana konum gönderiyorum. Beni buradan bir alsana. Beni buradan alma şansın da yok da. Bak yok da. Anladın mı baba? Bende bir sıkıntı yok yani. Ben insanlara kendi milletim, kendi devletim, biz de devletiz. Bu millet olarak bak o kadar insanlar bana haykırdı ki yüzünden ben burada kendimi hataya eksiğe düşürdüm. Artık kan kaybediyorum. Abi sen git. Allah, Allah işini gücünü rast getirsin. Git ekmeğine bak, kendine iyi bak. Abi sen de Allah'a emanetsin. İnşallah görüşürüz. Git baba git. Tamam. Sen, sen git baba. Kendine iyi bak. Eyvallah sağ ol. Vallahi gel sana namlumla kalkar, canımı uğrunda feda ederim. Kemal Temel.
Ha, polis çıkmadı. Hmm. Yani ilk silah yok mu? Silah çıktı. Onu onun dedin ya.
Ha, ha, görmedim.
Sen mi?
Rastgele sıkıyor değil bu.
Hı.
Senin Allah belanı versin. Sen haysiyetsizsin. Sen gurursuzsun. Ne? Teşekkür ederim amirim, sen misin? Ne diyorsun lan? Amirim sen misin? Bırak lan o silahı göreyim seni. Bırak. Ne bırak? Bırak lan silahı. Seni görmedim ne bırak? Beni vur. Al. Bak al buradayım. Vur. Beni vur vur. Sen beni vurmazsan ben kendimi vuracağım.
Lan zaten vurmazsan ayıp edersin.
Elimi tetiğe getirtme. Ne? Ne istiyorsun söyle. Kemal, Temel! Oğlum Kemal neredesin lan? Çok delikanlısın ya. İnsan lan. Al silahımı teslim al. Veririm sana. Sana canım feda ya. Sen ne konuşuyorsun baba ya? Kemal neredesin Kemal? Değil mi oğlum? He? Yüreğin yetmiyor değil mi? He? Kadına kolonya içirmek de olmuyor. He? Oğlum seni bir daha onun yanında göreyim. Girer yatacağım, çıkacağım İnşallah Allah beni oradan çıkarmasın. Eğer oğlum in lan aşağı, in, in. Yeter ki de ki ben.
Herkesi üzdüğüm, rahatsız ettiğim için gerçekten çok özür dilerim. Öncelikle, sonra da müteşekkirim. Sağ olun, var olun. Her şey o da değil. Kemal Temel, çok delikanlısın ya oğlum. Benim gönlüm bir tane sevdiğime vardı. Oğlum bir delikanlı bir bayana, bir kadına kolayı içirip de onun zaafından faydalanmak değil. Kemal Temel! Oğlum in lan aşağı! Karşıdaki otuz dört Kars, Lüleburgaz, Laleli seksen yedi plakaya verdiğim zarardan dolayı özür dilerim. Bunu da söz veriyorum, ödeyeceğim. Kalbini kırmış olabilirim, onun hakkına girmiş olabilirim. Bundan dolayı bana hakkınızı inşallah helal edin. Ben sizin huzurunuzu bozdum. Bundan dolayı da özür dilerim. Kemal Temel. Ya Kemal neredesin oğlum? İnsene aşağıya.
Ben
Hı?
Birisinin arabası veda etti.
Kemal, Kemal kim?
Hı?
Komşuların arabasını canını yaktı. Komşuların arabasını canını yaktı. Anneyi de zar zor çektim ha.
Hı? Çok mu oluyor burada bayağı? Buradan.
Herkes sarhoş oluyor ya.
Çok haklı. Hı? Birisinin arabası.
Bu kırmızı adamın arabası geldi. Kemal bu mu? Kemal bu kırmızı mu?
Nasıl ya?
Bu benim selam verdiğim adam. Onun arabası. Teyze dediğimiz apartman şikayetçi. Adam canından oluyordu sana.